Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok kolay, bir o kadar da çok nefis kaygana tarifi vereceğim. Arkadaşlar dilerseniz kahvaltılarınızın yanına veya beş çayına, misafirlerinizin yanına şipşak hazırlayabileceğiniz bu kaygana tarifi o kadar lezzetli ki mutlaka deneyin diyorum şimdiden. Buyurun tarifimize geçelim. Genişçe bir kabımızın içerisine 2 adet yumurtamızı kıralım. İçerisine 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim ve bir tel çırpıcıyla güzelce çırpalım. Şimdi içerisine 200 milimlik klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı sütümü döküyorum. Arkadaşlar şöyle bir çay kaşığı dolusu da karbonat katıyorum. Şimdi tekrardan bir çırpacağım böyle sütle yumurtamı. Burada elenmiş unum var. Unumu azar azar dökerek ve tel çırpıcıyla çırparak kıvamını oluşturacağım. Evet arkadaşlar, şu anda kaygana hamurumu hazırladım. Şimdi sizlere kıvamını yakından göstermek istiyorum. Şöyle tel çırpıcımı içerisinden çıkartayım. Arkadaşlar bakın, kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Çok sıvı da değil, böyle çok katı da değil. Bu şekilde bir kıvamda olması gerekiyor. Ben hamuruma şöyle 200 milimlik klasik su bardaklarıyla 4 su bardağı un kattım. Tabi bu yumurtanızın büyüklüğünden küçüklüğüne 1-2 kaşık kadar fark edebilir. Benim yumurtalarım normal leboydu. Şimdi hamurumuz tamam. Böyle kenara alıyorum hamurumu. Hemen arkadaşlar burada kesme tahtamı yanıma aldım. Ve hemen ekmeğimi alacağım yanıma. Şöyle sac ekmeğim var arkadaşlar. Biz Elazığ'da buna sac ekmeği diyoruz. Kendim tavada hazırladım. Benim canım annem de çok yapardı. Şimdi bu ekmeğimizi normalde böyle gelişi güzel koparırız. Küçük parçalar halinde şöyle hamurumuzun içerisine atarız. Şöyle hemen göstereyim. Bu şekilde. Ama ben böyle bıçakla keseceğim ki kayganalarım daha böyle güzel olsun. Şimdi kayganamızı ekmekli hazırlayacağım. Ekmeklerimi doğradım. Hemen şöyle tabağımın içerisine alacağım. Hemen kayganalarımızı pişirmeye geçelim. Evet, ekmeklerimi doğradım. Şimdi kızartma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar burada belirtmek istediğim bir konu var. Bu ekmeği katmak zorunda değilsiniz. Bunu böyle bu şekilde de alıp kızartabilirsiniz. En son sizlere göstereceğim bu şekilde kızarttığımı da. Şimdi ekmekli yapınca daha da güzel oluyor. Çok fazla yağ da çekmiyor. Tavamın içerisine 2 su bardağı yağımı aldım. Siz tavanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu doğramış olduğum ekmeklerimi bu şekilde hamurumun içerisine buluyorum. Arkadaşlar bu arada böyle bayat olan ekmeklerinizi de değerlendirmiş olursunuz. Tabi somun ekmeğiyle bu olmaz. Somun ekmeğiyle değil de lavaş ekmeği olabilir veya tırnak ekmek olabilir. Bu şekilde Buladım. Şimdi yağımızın kızıp kızmadığını anlamak için ise öncesinde şöyle hamurumuzdan çok az alıyorum. Şöyle hemen tavamın içerisine birazcık döküyorum. Bakayım yağım kızmış mı? Evet, yağım çok güzel bir şekilde kızmış. Hemen böyle hamurum kızarmaya başladı. Şimdi arkadaşlar ben buradaki hamura buladığım ekmeklerimi böyle bir kaşık yardımıyla alıyorum.
Bekle.
Şu küçüğü bir çevireyim öncesinde. Şöyle hemen. Arkadaşlar burada hamura bulamış olduğum ekmeğimi böyle bir kaşıkla alıyorum. Bir diğer kaşıkla ise şöyle hemen yağımın içerisine bu şekilde bırakıyorum. Arkadaşlar bu kayganayı benim annem biz küçükken köyümüzde böyle ocak ateşinde haftada 2 kez yapardı. O kadar severek yerdik ki holey derdik böyle, annem kaygana yapıyor diye. Sıcak sıcak hemen elimize verirdi. Evimizin avlusunda böyle yerdik. Çayı bile beklemezdik demlenmesine. Çok çok güzel oluyor ve çok da pratik. Hemen hemen hepimizin evinde olan malzemelerle yapabileceğimiz nefis bir kahvaltılık veya dediğim gibi 5 çayınızın yanına da hazırlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bizim Elazığ'da bu kaygana çok yapılır. Acaba başka şehirlerde de yapılıyor mu? Çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız ben de okurum hem de bilgilenmiş olurum. Veya ismi kaygana mı yoksa başka bir şey mi? Şöyle aralıklı olacak şekilde bırakıyoruz ve hemen hızlıca çevirmem gerekiyor. Şöyle hemen çeviriyorum. Nasıl da güzel kabardılar. Arkadaşlar bunun bol yağda kızarması gerekiyor. Böyle az yağda falan kızarmaz. Bunu da böyle belirteyim. Şimdi ben boş kalan yerleri de tekrardan hemen döküyorum. Bakın arkadaşlar şimdi sizlere göstereyim. Dilerseniz dediğim gibi böyle ekmeksiz de hazırlayabilirsiniz. Hemen böyle hamurunuzdan alıp bu şekilde yağınızın içerisine dökersiniz. Bu arada kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin. Tamamen orta ateşte pişirin ki içerisi hamur kalmasın. Şöyle bunları da göstermek için döküyorum. Ara ara çevirelim. Böyle altı üstü nar gibi kızarması gerekiyor kayganalarımızın. Bakın hatta bu küçüğü oldu bile diyebilirim. Hem de çıtır çıtır bir lezzet. Kesinlikle çok fazla yağ da çekmiyor. Bu arada yağınızın da kızgın olmasına dikkat edin. Böyle soğuk yağın içerisine sakın atmayın hamurunuzu. Yoksa aşırı derecede yağ çeker. Aman da aman, misler gibi bir koku yayıldı mutfağıma. Tıpkı canım annemin yaptığı gibi oldu. Gerçi arkadaşlar biz ne kadar yapsak da annelerimizin yaptığının lezzetini yakalayamıyoruz. Gerçekten ben çok özlüyorum annemin lezzetlerini. Malum biraz da uzakta olunca sık sık ellerinden o güzelim lezzetleri yiyemiyorum. Ancak yaz tatillerinde gittiğimde tadabiliyorum veya yiyebiliyorum. Şöyle arkadaşlar sürekli çevire çevire pişirelim. Kayganalarım çok güzel bir şekilde şöyle altı üstü nar gibi kızardı. Arkadaşlar Şöyle çevire çevire gördüğünüz gibi güzelce kızarttım. Hemen böyle servis tabağımın içerisine bir tane havlu kağıt serdim. İçerisine alıyorum. Bakın bu da ekmeksiz olan çok çok güzel oluyor. Bu şekilde de deneyebilirsiniz. İlla ekmek olmak zorunda değil. Bunu da böyle belirteyim. Şimdi ben kayganalarımı bu şekilde altını üstünü nar gibi kızartıp servis tabağımın içerisine alacağım. Evet arkadaşlar, bütün hamurlarımı döktüm. Güzel bir şekilde pişirdim. Şöyle sonuncuları da alıyorum. Arkadaşlar o kadar güzel oldular. Gerçekten denenmeye değer bir lezzet. Hemen şunları da alayım. Kayganalarımı kızarttım, bitti. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok çok güzel oldular. Şimdi sizlere bir tanesinin içini bölmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, içerisinde ekmek olduğu için kesinlikle yağ çekmiyor. Ve o içindeki ekmek de pamuk gibi böyle güzelce çok güzel bir lezzet ortaya çıktı. Mutlaka deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.